Günaydın. Bugün erken uyandım. Usta gelecek ya. Stres yaptım. Vallahi gece de çok zor uyudum. Yine nefesim yetmedi sanki bana. Sinir oluyorum. Ee, aslında ne bileyim çok zorlu bir süreçte değilim ama anlamıyorum neye tepki veriyor beynim. Ee, gördüğünüz gibi güneşli ama yağış olmuş. Simavlı yok. Modu doyurdum. Şansı dışarı salmadım. Altın burada. Her yer çamur. Diğerleri temiz gelen grup. Çok fazla pis değil. İdare ediyorlar. Ee, altınla şans çok fena geliyor. Ee, birazdan ustalar gelecek. Giriş ve mutfak sıvası yapılacak arkadaşlar. Tekrar karışacak ortalık, belki onun stresi. Velhasıl. Şşt, kızmıyoruz. Moduk, sen kızmazdın. Belki doymadı. Biraz daha yemek vereyim. İşte böyle. Bizde gün başladı. Gününüz geç, güzel geçsin umarım. Görüşmek evet. üzere. Mesai başladı bizde arkadaşlar. Duvarlar sıvanacak. Kaçar. Altına bak, altına. Oy canım benim. Ondan yemek istemiş. Tekrar inşaat. Mehmet abi iş başında. Uyuyor şu an. Biliyorsunuz.
Toprak bu ya.
Toprak toprak. Mehmet abi.
Bırak ya sen de ne yapayım ben?
<laughs> İstemiyor Mehmet abi çekilmek. <laughs> Neyse. Ustalar gelince stresim gitti. Gelene kadar daha çok gergin oluyorum. <laughs> Güneş yakıyor. Şans gitti. Fırtladı. Kapı açınca durmuyor. Hadi bakalım.